Merhaba arkadaşlar, bugün ball üç D oynuyoruz, hoş geldiniz.
Yanına gidelim de.
Bugün yanımda arkadaşlarım var. Beraber maç oynayacağız. Şimdi ben kaledeyim. Başlayın oğlum, tamam başlayın. <laughs>
Dostluk kazan.
Onlar iki kişi çünkü Erdem arkadaş hepimizi diziyor. Ondan öyle. <laughs> Ama Enes'i de ona verdik, kötü oldu. Birisi mesaj yazdı.
<laughs> dört ve bir oynuyorum.
<laughs> Manyağın biri bana Steam'den mesaj yazıyor. Evet tamam, kaledeyim ben, hop. Evet. Çok ezik oynuyorum, biliyorum.
Bak biraz bizim önümüze atsan hani.
Çarptır hocam.
Hadi lan. Hadi lan
Hadi Reco.
Sen
oraya.
Vur.
Hadi Reco vur. İşte bu.
ya sen ne işe yarıyorsun ya?
İşte bu.
Ya kardeş ileride bekliyorum.
<laughs>
Şimdi ya- gol yiyince bana suç atma.
Kardeş üç kişiyi birden oynama, oyalamaya çalışıyorum orada. Bir şeyler yapıyorum. O zaman şu köşe boş.
Kadir sen mi geçsen kale?
Hmm.
Gel.
Tamam.
Ben kaleye geçiyorum ya.
Reco hadi bakalım hadi.
Bas önünde baskı korku yaratır hadi.
Reco, Kadir at. Tamam. İşte Reco'ya at. Hı. Hı. <laughs> Hadi Erdem, hadi Erdem. Ha, beni mi geçeceksin? Zannetmiyorum. Hmm. Oha, tam adamın adrese teslim harbi ya.
Adrese teslim.
Adam nasıl? Reco vur. At ileri. Oo. Enes de iyi oynuyor ya. Oğlum Kadir vur, uzaklaş vur.
Hmm.
Bir dakika kardeşim. Q'ya basamadım.
Enes bas ona Enes. Enes aldın sen de o.
Reco.
Enes bas ona.
Hadi Reco atarsın sen Reco. Hop. Ah. Onu ben mi vurdum lan? Erdem beni geçemez.
Geleyim mi atacağım mı ne yapayım?
Tut onu bak tut.
Aman kendi kalesine vuruyor.
Tutarsın herhalde.
<laughs> Tutarsın herhalde umarım.
<laughs> Reco vur. Pas at. Bir
Oğlum
Al hadi.
tane, bir tane dokun. Helal.
Ya
gelmiyor oğlum ya.
bu nerede bu nerede ya?
İşte
Bu
Ee,
bu.
Helal lan.
Gole bakar mısınız sayın seyirciler?
Bırak ben kalede olayım ya sen oyna.
değil mi?
Çok mu güçsüz oldunuz ya?
Sanki değil mi? Hmm.
Ben ileride olunca sanki atıyorsun da hani o yüzden.
<laughs>
Reco bu sefer sen geç Kadir. Şimdi Kadir de şey yap.
İleride hoca sanki atıyorsun da.
Böyle yukarılardan bir şak diye
Düt.
Reco geç.
bir ses geldi ama tam kestiremedim.
Hı. Ben atarım şimdi.
Ya oğlum kalecilik de mi yapamıyorsunuz ya?
Tamam tamam.
aferin Apo.
yedi. Cezalın yedim. Bak geliyor abi.
Ya sırayla geçelim işte. Bu
Gelmeyin lan. Ver. üç golle değişir.
Bu kim lan?
Geleyim mi? Geleyim.
Gelme gelme.
Çek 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 çek. Çek abi.
Çekersin.
Vur.
Yer.
Apo geçti artık, yemez o.
Apo mal oldu.
Kadir.
Ben anlamadım ki nereye çekeceğim.
Q.
Oğlum E'ye basıyorum
Q'ya biraz daha basaydın.
Vurdur. Vurdur.
dönmüyor ya.
Evet ya.
Ya vur artık şu topa.
Hadi.
Çocuk önünde o.
Bak adam oradan çekmedi. Hiçbir türlü kaleye top gelmedi. Şu an acayip bir korkum var. <clears throat>
Oğlum bunlar iki, bir, bir tane bir tanesini zor geçiyorum.
Kadir ben adama girmişken sen de gelme. İkimiz aynı anda geçiyor çünkü.
Peki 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 peki.
Ya Enes.
<laughs> Enes vur, tamam Enes. <laughs> Nereye attı be? Tamam o bende.
Vuramadım ya.
O bende. O bende kardeş. Hop.
Ve
Enes ileri.
Kadir vurdur duvara. Ah Reco.
hayır be.
Reco atarsın.
Oğlum hiç beklemiyordum.
Hayır hayır.
Hah. Reco. Reco öldüreceğim bizi Reco.
O topa vurabileceğini hiç beklemiyordum. Enes.
Hmm, peki.
Şu topu tut bari.
Aha.
Helal lan.
Of az daha gol yiyordun.
E e e e. Çok güzel.
Enes'in E'si. Reco vur onu.
Ah be.
Uzaklaştır. Helal Reco.
Abi ne güzel kafaya çıktıydım ya. Reci Allah belanı.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Recep. Ben Recep vuracak diye bıraktım, o da ben vuracağım diye bıraktı ve yedik.
Ya abi iki kişi ne yaptın?
Evet.
Ben kaleye geçiyorum şimdi. Oo Reco'ya baksana kalenin.
Enes ben geçeyim, beraberliğe kalalım. Gol yemeyek.
Bakın bakın. Er... Aha. Bende o top, bende.
Ah be.
Bende.
Kötü oldu.
Aha, gel gel Enes gel. Enes.
Enes bassana Enes.
Kardeş atacak işte, bilmiyoruz mu Allah Allah.
Kardeş ona da basarsın. Hmm.
<laughs> Herkese basar. Oo.
Sen de.
Bende.
Ama öyle risklere girersen vur vur
Ya Enes var
Bende ben bende bende bende.
sen de o sen de.
karşısında ne riskinden var.
Rastgele vur yine gelir ya.
Of ya adama bak Peterçi. Bak ikiniz aynı anda geçti diyorum. <laughs> Enes topu bırak.
Abi.
Enes bırak. Enes bırak.
Mutant Enes bırak topu.
Ya oğlum bir ya bırak işte ya.
Enes bıraksana.
Bu kadar mı güvensizlik olur ya?
<laughs>
Lanet olsun, çıkacağım şimdi.
Apo sen ne yapıyorsun kalede Allah aşkına ya?
Ya Enes oğlum, Allah
<laughs> Ben kaleciyim.
Oğlum
Vallahi senin
aşkına.
be.
yüzünden oynayamıyorum ya. Lan ben Uğur'la şeye berabere kaldım.
Tamam git oyna lan.
Atıyorum yani. Hep sen beni kötü ol- etkiliyorsun.
Benim sana bir şey yaptığım yok ya.
Hadi Reco.
Hadi vur onu.
Ben de ben de ben de.
Sakin ol.
yetmiş metredeki topa da vurmam.
O adamı atmayacaktın işte. Hayır Apo, hayır Apo, sakın ha.
Apa.
Sakın ha, sakın. Helal.
Sen onu alırsın koçum hadi.
Hadi
Hadi
Haydi aşır,
geldi önüne.
Reco vur. Vur golü, vur golü.
aşırmayı yedi.
Recep.
Hadi be.
Oha!
Oha!
Girdi çıktı.
Nasıl çel, nasıl çeldi?
Girdi çıktı.
Baba nasıl çeldi gördünüz mü? E, E ile.
Oğlum o, o top bende girdi en sonunda.
Beyler bu maç beşte bitsin, tamam mı? beşte bitsin.
Bak kaleci de açıldı o kadar.
Eh.
Allah belanı vermesin ya.
Güzel vurdum lan. Sus.
<laughs> He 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 Erdem he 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 he. Çekirdek yeme lan.
Ya hı, çok güzel.
Ya oraya niye atıyorsun ki Apo?
Yanlış oldu. Hadi.
Ya
Muslera Muslera.
Reco, Reco atarsan onu direkt kaleye vur. Direkt vur. Ah.
topuma karışıyor sonra niye gol yedik?
Ben de ben de.
Ya sus
Vur
Ben alırım.
sus.
vur kaleye vur kaleye vur kaleye vur.
Vur. O nasıl olur?
Gol, gol izle.
Hı, gol.
Kadir tutağına da adamı bir boru et.
He.
Hey. <laughs> Hadi beş olan kazanıyor hadi.
Lan nereye vurdum amına? <laughs> Rovaşata atayım.
Reco tamam. Reco vur ona.
Enes aynı şekil. Helal.
Ay.
Ah be.
Oho.
Havadayken vuramadım.
Oğlum biraz laglı oyun, anlamıyorum ki.
Aynen.
E bu Erdem kurdu ya odayı. Pingi yok.
Kardeş yani ne yapayım? Başka siz kursanız oynayamayacağız biz herhalde.
Hah.
Helal lan Kadir.
Hadi be.
Kadir. Erdem'e doğru atma.
Allah Erdem'in nerede olduğunu biliyorum kanka.
Regia gibi.
Attım bir yere.
Apo shift'le tut topu, shift'le tut.
Mübarek Regia ya.
Ya shift'le tut ya. Shift, shift tıklayıp çekeceksin. Direkt önüne atıyor topu.
Erdem niye giriyor? He Erdem he.
Çıldıracağım şimdi.
Ben mi Enes'e gireyim anlamadım ki.
Kim kime giriyor ya? Ya bırak tamam bırak.
Oo.
Ah be nasıl tuttu?
Hadi Reco attın onu. Attın onu. Reco attın onu.
Şerefsiz.
Reco attın onu.
Ya ne ballı adamsın ya.
İşte bu. İşte bu.
Apo kaleye geçsin iki dakika. iki dakika geç.
Tamam tamam ben geçiyorum.
Ben oyun altı alıyorum. Giyip giyip yaparsın.
Tamam.
Vuruyorum. Enes.
Vur.
Sen vur. Sen vur.
He, oldu.
Helal. Helal.
Helal.
Abi tutamıyorum ben.
Apo çık tamam sen çık ileri ben kaleye.
Tamam ben ben kaledeyim ben. Git git git.
Ben atarım onu. Reco sen ikidir atamayız. Bak, bak şöyle atacaksın Reco.
Hı, aferin.
Öyle.
Enes'te kaldı top. Bana bile geldi. Vur.
Kadir
Vur.
Lan ne yapıyorsun?
yapma.
Hadi.
Tamam tamam. Şş, sakin.
Tamam geri doğru gel. Geri pas, geri pas.
Enes'e gitseniz oğlum önüne.
Sakin. Geri pas, geri pas.
Tamam ben ben.
Abi adam adam al işte böyle şey yaptı adamı.
Ah be Apo
<laughs>
Apo <laughs> az daha.
dokunmasa mis gibi pas. Kardeş gider misin?
Reco. Ah Reco. Tamam o bende.
Enes helal. Ha, helal helal.
Enes sadece zıpla ya.
Sakin. Ah be.
Galiba.
Hadi Apo helal. Vurdum.
Ah be, çalım atamadım.
Vurdum.
Mal olduk.
O Reco!
Mal olduk. Mal olduk. Mal olduk.
Reco sen de nereye gidiyorsun Reco?
Mal olduk.
Reco at ona. Reco al at şunu.
Mal olduk.
Reco at şunu.
Enes.
Helal.
Kardeş ya.
<laughs> Evet dört dört son, son gol. Kim atarsa o kazanıyor, tamam mı?
Hı hı.
sekiz dakika oldu çünkü. Beni deli etme. Reco yapma. Eğer Kadir yapma.
Baraj kurduk oğlum.
Güzel var.
Hadi lan.
<laughs>
Hmm, yedik.
Of!
Of be.
Gol.
Of be! Yendik işte. üç iki zaten üçe iki oynuyoruz ha burada. Tabii yenmemiz gerekiyor. Bugün arkadaşlar yendik. <laughs> Evet tamam, bırak bırak. At topu bırak. Yeter yendik. Neyse arkadaşlar.
Yok oğlum, bitmedi bence daha.
<laughs> İzlediğiniz için tamam, bitti.
Onda bitiyor oğlum.
Bitti o.
Oo, oyunun da bitiyor. Geçti o. Geçiyor iş.
Bitti bitti.
Geç evine.
Hayır bitti. Bitti oğlum.
Evine. Geç evine.
Hadi bitiriyorum videoyu.
Kardeş tutun.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.